Evet, değerli hemşerilerimiz, sevgili spor severler, Karkas Medya Stüdyolarından Özgür Büyük'le Tribün programına hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bugün yine kendi günümüzde, kendi saatimizde 3 tane bu sefer çok değerli konuğumuzla beraber, Güzide ilçemizin değerli konuklarıyla beraber o ilçemizin sportif faaliyetlerini, futbol takımını, bunun yanında destekleri, alınan çalışmalarını, yaptıklarını ve bundan sonraki süreçte yapacaklarını, bu anlamda her şeyi konuşacağız. Tabii sizlerden gelen yorum, soru, mesajları da olursa sayın başkanlara ve yöneticilerimize soracağız. Mutlaka cevaplarını alacağız. Karkas Medya'nın YouTube sayfasında bizi izlediğiniz gibi Facebook, YouTube, Facebook, Twitter sayfalarından da bizi takip edebilirsiniz. Bunun yanında biliyorsunuz ki hemen benim sağ üst köşede bir numara yazıyor, WhatsApp numarası. Oradan da bize sorularınızı, mesajlarınızı gönderip programımıza renk katabilirsiniz. Konuklarıma dönmeden önce bir hatırlatma yapayım. Bugün biraz önce paylaşmıştım ama spor eski, geçen dönem eski yöneticilerinden Mehmet Ali Acar Bey'in bizlere emaneti olan iki tane kombine var. Bunlardan bir tanesini bugün vereceğiz. Hemen Düzce maçı öncesi bir taneyi verip yarın teslim edeceğiz. Ne yapacaksınız? Çok basit. Abone olacaksınız Karkas Medya'nın YouTube sayfasına. Bu gönderiyi beğeneceksiniz. Bunun yanında da yorumunuzda adınızı ve soyadınızı yazmanız yeterli. Bir kere yazacaksınız. Onun dışında yazanları maalesef almayacağız ve geçmiş dönemde kazanan olursa gene onları silmek zorunda kalacağız. Bunların da bilgisini vermiş olalım. Tekrarlıyorum, abone olmanız lazım Karkas Medya YouTube sayfasına. Tabii ki bizi mutlu edersiniz. Bunun yanında beğeni yapmanız bu gönderiye ve yorum kısmına da bir kere adınızı ve soyadınızı yazmanız yeterli. Bugün biraz önce söylediğim gibi Çüngüş ilçemizi konuşacağız. Bizim için çok değerli 17 ilçeden bir tanesi. Biliyorsunuz biz bu programı yaparken amacımız, hedefimiz profesyonel takımların dışındaki takımlara da yer vermek, diğer sporlara da yer vermek. Bu anlamda onların varsa istekleri, dilekleri, söyleme istekleri bunları yayınlayabilmek ve başarılarını ortaya sunmak. Bu anlamda da bu hafta Çüngüş Gençlik Spor Başkanımız Sayın Cezayir Çiftçi, Genel Sekreterimiz Sayın Cumali Topçu ve Kulüp Denetim Kurulu Başkanımız Sayın Erkut Özer'le beraber olacağız. Çüngüş'ü konuşacağız. İnşallah yaklaşık bir saatlik programın sonunda da hep beraber mutlu bir şekilde. Biliyoruz ki Çüngüş açıkçası hem uzak bir mesafe hem de yolları biraz gelişi gidişi biraz sıkıntılı da olsa bu anlamda bizleri kırmadığınız için öncelikle teşekkür ediyorum. Bunu
Bizler teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
belirtmekte yarar var. Ben direkt müsaadenizle Sayın Başkan'dan başlayacağım. Cezayir Başkanım hoş geldin öncelikle tekrardan.
Hoş bulduk Sayın Özgür Hocam.
Şeref verdiniz.
Sağ olun.
Ben bütün konuklar anlamında da söylüyorum ama senden başlamış olalım. Bir kısa kendini tanıtmanı rica ediyoruz ve Çüngüş Spor'la olan ilişkin nasıl başladı bunlara değinmek istiyoruz.
Ben Cezayir Çiftçi, 2001 yılından beri Çüngüş Spor ve Çüngüş Gençlik Spor alanında birçok alanda görev aldım.
Evet.
Ve son bir yılda da Çüngüş Gençlik Spor Başkanı olarak devam etmekteyim.
Ve yeni yayın hayatınızda Karkas Medya ekibine hayırlı olması temenni eder ve başarılar dileriz. Kulübümüz adımıza, ilimizde amatör takımlarımızın her platformda sesi olduğunuz için sizlere ayrıca teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz Sayın Başkan.
Ekran başında bizi izleyen taraftarlarımıza, sevenlerimize ve Karkas Medya izleyicilerine saygılarımızı, sevgilerimizi ve muhabbetlerimizi iletiyoruz.
Teşekkür ederiz.
Sporun sevgi, saygı, anlayış, sevinç, üzüntü ve paylaşım değerlerinin oluşturulmasında, dayanışmasında önemli bir katkı olduğunu düşünüyoruz. Bu konuda amatör takımlarımıza, ilçe takımlarımız arasında önemli köprü görevini üstlendiğini düşünüyoruz.
Evet. Evet.
Ve bu amaç doğrultusunda ilerlemek istiyoruz.
İnşallah.
Kendimizi, ilçemizi ve küçük bir ilçemizi olan Çüngüş'ümüzü tanıtmak, her platformda adını hissettirmek istiyoruz. Bu konu üzerinde çalışmalarımız devam ediyor.
İnşallah başkanım.
Yönetim kurulu olarak göreve başladığımızda ilçemizden başlayarak, orada bir köy var uzakta, o köy bizim köyümüzdür. Gezmesek de, tozmasak da o köy bizim köyümüzün sözünden yola çıkarak gurbetteki iş adamlarımıza, hemşehrilerimize, dernek başkanlarımıza spor proje, ziyaret ederek spor projesini tanıttık ve kendilerine fikir ve alışverişlerinden bulunduk. Yönetime geldiğimizde bir spor kulüp projemiz ve tesisleşme hayalimiz vardı.
Evet.
Her spor branş dallarına müsabakalara katılmak, ilçemiz adına her alanda temsil etmek istiyoruz. Bu alanda Gençlik Merkezi Müdürümüz, aynı zamanda Denetim Kurulu Başkanımız Sayın Erkut Özer ile dayanışma içerisindeyiz. İlçemizde, köylerimizde, okullarımızda yetenek taramalarında Gençlik Merkezi olarak aktif rola sahipler kendileri.
Başlayalım. Ondan sonra zaten bütün program sizindir. O konuda rahat olun. Senden o zaman topu alıp hemen Erkut Bey'e söyleyelim. Erkut Bey, hoş geldiniz. Denetim Kurulu Başkanısınız ama tabii orada da gençlik sporu temsil eden Gençlik Merkezi Müdür Vekilliği de yapıyorsunuz bildiğimiz kadarıyla.
Hoş bulduk Özgür Bey. Evet, evet hocam.
Bu anlamda öncelikle mutlu olduk, şeref verdiniz bizim için. Hem birazcık sizi tanıyalım hem de Çüngüş Spor'la olan ilişkiniz nasıl başladı, nasıl ilerliyor onları biraz değinelim.
Hocam öncelikle bizlere böyle bir fırsat verdiğiniz için başta Karkas Medya olmak üzere siz kıymetli hocamıza teşekkür ediyoruz ilçemiz adına.
Her zaman.
Şimdi sporla alakamız Allah razı olsun. Önceki dönem kaymakamımız Sayın Tuncay Kaldırım çok büyük destekçi oldular kendileri. İlçe belediye başkanımız da yine aynı şekilde.
Hı hı.
Bizleri sporla, gençlikle son 2 yıl içerisinde çok daha iyi hemhal ettiler. Kendileri sağ olsun. Daha sonrasında zaten Cezayir Başkanımın da söylediği gibi yeni bir yönetim, yeniden yönetim, taze kan, taze umutla çıktık bir yola.
Evet.
Cezayir Başkanımın başkanlığında yeni bir yönetim kurduk ve her kesime hitap eden bir yönetimimiz oldu elhamdülillah. Yani benlik davasına değil de bizlik davasına düştük elhamdülillah.
Her kesimden ilçemizi temsil eden iş adamlarımız olsun, siyasilerimiz olsun, haricinde tabii dediğimiz gibi başta ilçe kaymakamımız olsun, herkesten çok olumlu tepkiler aldık. Burada da sizlerin huzurunda kendilerine destek olan herkese şükranlarımızı sunuyoruz. Başkanım bahsetti zaten, belki yeri de gelirse tekrar yine konuşacağız.
Tabii ki.
Buraya zaten gelişimizde sizlerin bize vermiş olduğu o değeri hissettik. Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Çüngüş birazcık gözden uzak ama gönülden uzak olmasın istiyoruz. Sporsal faaliyetlerden tutun da her türlü faaliyetlerde ilçemizi böyle gündeme getirmek, ilçemizde de çok güzel cevherlerin olduğunu böyle sizlerin de aracılığıyla dünyaya duyurmak bizler için çok onur verici oldu.
Evet.
Tekrar tekrar teşekkür ediyoruz.
Her zaman.
Gençlik Merkezi bünyemizde de, Gençlik Spor İlçe Müdürlüğü bünyemizde de yine sporsal faaliyetlere devam ettik. Başkanımın da bahsettiği yetenek taramasında okullara çıkıldı. Tabii bunda Gençlik Spor İl Müdürümüz Sayın Muammer Uslu ve Gençlik Hizmetleri Müdürümüz Sayın İhsan Çakar'ın da çok büyük rolleri oldu. Ve Gençlik Hizmetleri Daire Başkanımız Sayın Ömer Buğday Başkanımızın da bu konuda çok hassasiyetleri oldu.
Evet.
Ve biz gördük ki o kırsal bölgede gerçekten yani benden olur mu diyen gençlere el uzatınca her şey oluyor.
Aynen öyle.
Yani boks kulübü de zaten önümüzdeki şu an dakikalarda bahsedeceğiz. Yani boksundan, futbolundan, beyzbol beşinden, güreşine kadar biz bütün spor alanlarında ilçemizde bir aktivite yapmayı planladık. Çoğunu hayata geçirdik. Birçoğunu da başkanımın öncülüğünde futbol alanında da hem bir kız futbol takımı ki ilçede tek olacak ki Diyarbakır'da da zaten sayılı galiba bildiğim kadarıyla.
Evet.
Onun haricinde de yine futbol okulu projelerimiz var. Bizler bunları İstanbul'daki iş adamlarını ziyaret etmeye gittiğimizde sağ olsun oradaki çok değerli hemşerilerimizi. Bu arada da sizlerin huzurundan onlara da tekrar teşekkür etmiş olalım. Gençlik deyince, spor deyince, memleket deyince bizlere el uzattılar. Diğer gam oldular, bizlerle derdimizi paylaştılar. Tekrardan sizlerin de huzurunda kendilerine teşekkür ediyoruz Sayın Hocam.
Tabii ki biraz sonra daha çok teşekkür edeceğiz. İsim isim vereceğiz ki o insanlar gerçekten isim olarak söylenmesi gereken insanlardır mutlaka.
İnşallah. İnşallah. Tamam.
Sayın Genel Sekreterimiz Cumali Topçu, siz de hoş geldiniz. Aynı şey sizin için de geçerli.
Hoş bulduk.
Önce birazcık kendinizi tanıtmanızı ve Çüngüş sporla olan ilişkinizi.
Ben Cumali Topçu. 5 yıldır Çüngüş Gençlik Spor'da genel sekreter olarak devam ediyorum.
Evet.
Öncelikle bizleri bu programa davet ettiğiniz için Karkas Medya ekibine, sizlere teşekkür ederiz. Bu kutlu davada olmaktan mutluluk duyuyoruz. Gençlerimizi bu alanda spora teşvik etmeye çalışıyoruz. İnşallah daha iyi yerlerde ilçemizi temsil edeceğiz. Tabii bunların olabilmesi için değerli büyüklerimizden, Çüngüş'lü hemşerilerimizden bu alanda ilçemiz için Desteklerini bekliyoruz. Bir altyapı projemiz bu sene başladık işte yavaştan alttan gençlerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz.
Evet.
Bu alanda bayağı bir eksiktik. Gençler futbola soğumuştu.
Hı hı.
Yeni yeni işte şey yapmaya çalışıyoruz. Tekrar onları kazanmaya çalışıyoruz. Ne kadar ileri götürebilsek bizim için, ilçemiz için mutluluk verici bir tabloyla karşılaşıyoruz. Sizlere de teşekkür ederiz.
Ne demek?
Çüngüş'ü burada ağırladınız. Çüngüş'ün sesi oldunuz. Bizleri tanıttınız. Daha öncelerde Diyarbakır'ın ilçesi olmasına rağmen Diyarbakır'da Çüngüş deyince orası neresi diyorlardı.
Evet.
Orası nerenin ilçesi diyorlardı. Şimdi çok şükür yavaş yavaş onlar da bizleri tanımaya başladı. Bu şekilde devam ediyoruz.
Ne güzel. İnşallah daha iyi tanışır.
Çalışmalarımız daha iyi olur inşallah.
İnşallah. İnşallah. Teşekkür ederim Cumali Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Sayın Başkan, tekrar sana döndük.
Evet hocam. Evet hocam.
Kulüp başkanı olmak her şekilde zordur. Maddi manevi ister istemez bir külfettir. Sporcularla ilişkiler, oradaki devlet erkanıyla ilişkiler. Bu anlamda biraz önce Erkut Bey'in söylediği gibi iş adamlarıyla olan ilişkileri iyi kurmak. Bu anlamda da senin emeklerin de tabii ki diğer yönetim kuruluyla beraber çok fazla. Yola çıkarken yaşadığınız zorluklar var mıydı? Bu zorlukları nasıl aştınız?
Yola çıkarken tabii ki küçük bir ilçe olmamızdan dolayı zorluklarımız çok büyük. Bir de Diyarbakır'ın en uzak ilçelerinden biriyiz.
Evet.
Yani bunun bir ekonomik maliyeti var. Bizler de bu yola çıktık. Yani en büyüklerimizden Sayın Kaymakamımız, önceki Kaymakamımız Sayın Tuncay Kaldırım'dan, belediye başkanımızdan ve gurbetteki hemşehrilerimiz ve iş adamlarımızdan taleplerimizi söyledik, projelerimizi anlattık, kendilerinden destek istedik.
Evet.
Bu konuda bize çok yardımcıları oldular. Kendilerine buradan tekrardan teşekkür ediyoruz. Zorlukları tek tek açtık. Birlikte el ele, omuz omuza vererek yönetim kurulu arkadaşlarımızla tek tek açtık.
Hı hı.
Spor amatörde de playoff potasında tamamladık. Tabii ülkemizi etkileyen büyük bir deprem oldu.
Evet.
Yani 100 yılda olacak bir deprem. Aynı zamanda depremden dolayı yaşamını yitiren bütün vatandaşlarımıza başsağlığı, hayatlarını kaybedenlerine rahmet, yakınlarına başsağlığı diliyoruz.
Tamam.
Tabii o dönemde futbolun devam etmesi yani istenemezdi ya da kabul edilemezdi. Oynasa da oynamasa da kimsenin bir talebi olamazdı.
Hı hı.
Ama bize yapılan tabii biz playoff potasında 3. olarak tamamladık.
Evet. Biraz sonra gireceğiz o konuya.
Evet.
O konu var. Ya da.
Öyle hocam işte destek konusunda da yani ilçemizde olsun, Esnaflarımızdan tutun da her kesimden desteği görüyoruz ve bunu büyütmek istiyoruz. İlçemiz adına her branşta, her dalda kendimizi, ilçemizi temsil etmek istiyoruz.
Evet, inşallah.
Bunun için de çabalarımız devam edecek.
İnşallah. Erkut Bey, siz nasıl değerlendirirsiniz? Yani sonuçta orada bürokratsınız şu anda. Gençlik sporu temsil ediyorsunuz. Bunun yanında Gençlik Spor'un, Çüngüş Gençlik Spor'un aslında bütün kulüpler kendi Gençlik Spor'un kulübüdür ama Çüngüş'te Gençlik Spor adıyla da çıkmış bu kulüp. Sonuçta Gençlik Spor Kulübü olarak geçiyor.
Evet. Tabii.
Siz nasıl bu sıkıntıları yaşadınız, neler yaşadınız? Tabii ki Kaymakam Bey'in çok büyük etkisi vardır ama bunun yanında diğer çalışmalarda neler yapıldı?
Şimdi kıymetli hocam, orada dediğiniz gibi yani zorluklar tabii ki her yola çıkışta bir zorluk oluyor. Biz bu zorluğu öncelikle birlikten kuvvet doğar şiarıyla bunun üstesinden elhamdülillah birçoğunu törpüleyerek geldik. Tabii dedim ya, bunda bizim Cezayir Başkanımızın payı çok. Çünkü en başında da sözümün söyledim. Her kesime hitap edecek kıymetli büyükleri bir araya getirdi.
Evet.
Ve her kesime hitap etti ki bu çok önemli. Yani farklı renkleri bir araya getirmek, farklı renklerle bir arada olmak insanı hem şey olarak da zaten geliştiriyor.
Kesinlikle.
İster istemez gelişmek de zorundasınız. Hem görüş açınız değişiyor, bakış açınız değişiyor. Biz her türlü eleştiriye açık olduk. Karşımızdakilerden de aynı saygıyı bekliyoruz, anlayışı bekliyoruz. Yani zaten sporun en baş şeyi eleştirmek değil mi başkanım?
Tabii eleştirmek.
Yani eleştirmek ve eleştiriye açık olmak. Tabii haklı eleştiri, haksız yere değil.
Aynen. Aynen öyle.
Tabii hem sözsel olarak olsun, hem maddi hem manevi çok büyük sıkıntılarımız oldu yola çıkarken. Ama bunu aştık. Gerek gurbetteki çok kıymetli iş adamlarımız, gurbette alın teri dökerek bugünlere kadar gelmiş olan o kıymetli hemşerilerimizin bizlerde payı çok.
Evet.
Tabii devlet gözüyle de bakıldığı zaman Rabbim devlete zeval vermesin.
Evet.
Şimdi ilçemizdeki ilçe kaymakamımız gençlik denildiği anda bütün her yere algısını kapatır, gençliğe yönelirdi. Çünkü biz biliyoruz ki bu gençlerin ilgi ve alakası en çok futbola. Yani spor deyince zaten gençlerde sadece futbol anlaşılıyor.
Evet.
Değil mi başkanım?
Evet.
Yani biz de dedik ki bu gençlerimizin algısı, ilgisi bu yöndeyse bu çocukları sokaktan, kahve köşelerinden, oyun salonlarından, buralardan çekip o yetenekleri keşfedip sahaya sürmek. Ve elhamdülillah bunu da başardık. Yani dediğimiz gibi zaten uzaklık bizim belimizi büken en büyük mazeret değil. Gerçekten en büyük sıkıntılarımızdan biri uzaklık tabii. Ama elhamdülillah bu uzaklığın vermiş olduğu külfeti, Malumunuzdur maçlara giderken, gelirken yakıt ki hele de şu son dönemde çok büyük külfet.
Aynen. Evet.
Ama bunu bize ilçe belediye başkanımız Allah razı olsun bu külfeti omzumuzdan aldılar.
Çok önemli. Evet.
Daha sonrasında da İstanbul'a bir gençlik spor kulübümüz adına bir tur düzenledik. Yani bir 5 günlük bir seyahat yaptık ama o 5 güne emin olun bir yılı sığdırdık gibi. Bütün hemşehrilerimizi hemen hemen gördük. Tabii orada olan, yerinde olan, iş yerinde olan bütün iş adamlarımızı, hemşehrilerimizi ziyaret ettik. Ve onlar da gerçekten duyarsız kalmadılar. Çünkü onların bizlere emanet etmiş oldukları gençlere bizler orada sahip çıkıyoruz.
Evet.
Bu anlamda da söylediğimiz gibi zorlukları birlikten kuvvet doğar şiarıyla aşıyoruz. Aşmaya da devam edeceğiz inşallah.
İnşallah. Allah yardımcınız olsun bu konuda.
Amin inşallah.
Cezayir Başkan, sana da aynısını söyleyelim. Tabii ki Cezayir Başkanı yok, pardon, Cumali Bey. Sıkıntılar, problemler aşılmak içindir ama bir de bunların sonrasında güzel şeyler aldığın zaman bunun keyfi daha farklıdır.
Evet, aynen öyle.
Zaten iki konuğum aynı şeyi söyledi ama sen o güzel tepkileri aldıktan sonraki bana şeyi anlatırsan sevinirim. Yani o çocukların keyfini, o yaşadıkları mutlulukları, sizin ivme kazanmanıza yardımcı olunan o olayları bir de senden böyle dinlemiş olalım.
Yani bu duyguyu anlatmanın tarifi yoktur.
Evet.
Şimdi biz 2017'de takımı kurduk. Tabii takımın kurucusu önceki başkanlarımızdan Halil Akgümüş, Nazım Yıldızhan.
Evet.
O zaman hani büyük emekler harcanarak 2017'de takım kuruldu. Belli bir aşamaya geldikten sonra Cezayir Başkanımız devraldı. Yine aynı şekilde devam ediyoruz. Tabii o birinci amatörden, ikinci amatörden gelişlerimiz, kutlamalarımız o zaman çok iyiydi.
Evet.
O Çüngüş'ün atmosferini görmek gerekiyordu. Yani çok mutlu oluyorduk. Bu sene de bir bal heyecanımız vardı. Bal ligi heyecanımızı.
Evet.
Potadaydık çünkü. Yani Çüngüş'te öyle bir atmosfer vardı ki yani taraftar bile maçı izlemeye pek şey değildi hani.
Gelmeyenler aslında.
Gelmeyenler nasıl galibiyetler sonucunda bu defa taraftarlar ve halkımız sağ olsun desteklerini eksiltmediler bizden.
Evet. Hı hı.
Onlardan da Allah razı olsun. Her zaman yanımızdalardı. Şimdi işte bu yılda sahamız büyüyor.
Evet. Bir çalışma var zannedersem.
Genişlettiler, çalışmalar var. Evet.
Daha çok Erkut Bey'e soracağız onları şimdi.
Evet. Öyle devam ediyoruz. İnşallah daha iyi yerlerde oluruz.
İnşallah, inşallah.
İlçemizi daha iyi yerlere taşırız.
İnşallah.
Sayın Başkan, Cumali Bey'den gene pası aldık.
Evet hocam.
O zaman Bal Ligi'nden devam edelim. Şimdi geçen dönem 100 yılın faciası denilen, Allah bir daha göstermesin,
Amin.
Amin.
olaydan sonra tabii ki ertelendi ve oynanmamaya karar verildi. Ben halen o kararın yanlış olduğunu düşünenlerdenim. Ertelenme doğruydu ama profesyonel lig maçlarının oynandığı bir ortamda bir ortama o en kötü o 6 takım bir yerde toplanıp playoff oynanabilirdi. Benim düşüncem tabii. Bazı şeyler yerine oturduktan sonra. Çüngüş Gençlikspor en son bitti, bıraktığı yerde 9 galibiyet, 2 beraberlik, 2 mağlubiyet alıp 43 gol atıp 17 gol yemiş ve 29 puanla 3. sırada olan bir ekipti. Liderle arasında da 4 puanlık bir fark vardı. Bu süreçte zaten yaşadıklarınızı anlatıyorsun, anlatırsın ama bu süreçten sonrası neler oldu? Biraz onları dinleyelim. Yani belki de Çüngüş halkının Bal Ligi heyecanı yaşayan, biraz önce Cumali Bey'in söylediği gibi o şeyi, taraftarın heyecanını bir anda kıran olaylar ne oldu? Onlara bize değinirse sevinirim.
Tabii öncelikle ASFK Başkanımız bünyesinde bir toplantı gerçekleştirdi.
Bu depremden sonraki olay.
Depremden sonraki olay, evet.
Evet.
Yani sadece o kadar iki takım çağırdılar. Diyarbakır Spor'umuz ve Adalet Spor'umuz çağrıldı.
Evet. Lig birincileri o an.
Bal Ligi de evet lig birincileri değerlendirme bir toplantısı oldu.
Hı hı.
Tabii biz onu görünce itirazlarımızı gerçekleştirdik. Hatta bundan öncesinde de biz yani Remzi Dayan Başkanımızla konuştuk. Yani sizin bir görüşünüz, ön görüşünüz var mı? Falan bize yok söyledi. Yani bir herhangi bir görüşümüz yok.
Evet.
Yani bu bölge müdürümüze de başvurduk.
Serkan.
Onlarda da Serkan Bayan müdürümüze. Onlardan da bir talep olmadı, dönüş olmadı bizim için.
Hı hı.
Yani dilekçelerimize bile resmi talep olmadı yani. Resmi bir kayıt yok.
Evet.
Dilekçe veriyoruz ama dönüş yok.
Yani dilekçede 6 takımın imzaladığı bir dilekçe değil zannedersem.
Tabii.
Sadece siz varsınız. Sur Belediye var sanki.
Su Belediye var.
Ergani var.
Var.
Bir de diğer grupta Pasur vardı.
Pasur. Pasur ve Adalet Spor da imzaladı.
Adalet Spor da imzaladı ama Adalet Spor zaten hani çıktı diye saymıyorum.
Zaten aynen.
Hani o anlamda saymıyorum.
Evet.
Diyarbakırspor da zannedersem çekimser kalmıştı o imzada.
Evet, çekimsel kaldı.
Peki o süreçten sonra size karar nasıl tebliğ edildi ve siz ona karşılık bir çalışma yaptınız mı?
Ondan sonra karar tebliğ edilmedi. Şey yapıldı, toplantı yapıldı tekrardan ASKF'de.
Hı hı.
Yani toplantıda başkanımız Remzi Dayan yani mücadele ettik ama olmadı dedi. Yani biz mücadele ettiğine inanmıyoruz, açık ve net söyleyelim.
Evet. Evet.
Yani isteselerdi pandemi döneminde de yani Remzi Dayan yine başkanımızdı. Bölge müdürümüz yine Serkan Bayan'dı. İstanbul ASFK Başkanı, Türkiye Konfederasyon Başkanımız yine Ali Düşmez'di.
Hı hı.
Yani o dönem alınan kararlar neden bu dönem alınmadı?
Evet.
İkisi de yarıda kaldı. Birisi pandemi, bu da deprem. Yani düşünüyoruz acaba Doğu bölgesi olduğumuzdan mıdır?
Yani
Araştırma sonucunda bir şey çıktı mı? Hani size farklı davranılıp başka bir bölgeye farklı davranıldığıyla ilgili. Yoksa?
şimdi pandemi döneminde İstanbul'da 29 takım çıktı.
Evet. Yok, pandemi dönemini saymadım. Yani deprem bölgesinde olup da atıyorum Antep, Urfa, Adana neyse yani Adıyaman. Burada bizden daha fazla takımın çıktığı bir il oldu mu? Yoksa herkes birincileri mi çıktı?
Yok. Antep'te de 2 takım çıktı, birinci takım. Malatya'da 3 takımdan ikisine kura çektiler. Ama Mersin'de mesela oynandı maçlar. Playoff'ta finalde elenen takımı tekrardan aldılar.
Evet.
İsteseler alabiliyorlar. Ama Doğu bölgesinde mesela Türkiye Kupası'nda Hakkari ve Bingöl'ü almadılar.
Onu konuşacağım.
Yani Doğu olunca mesela bir adım neden uzakta duruyorlar bunu merak ediyoruz. Yani biz küçük bir kulübüz, küçük bir ilçeyiz. Yani ekonomik şartlar zor bu devirde.
Evet.
Mücadele etmek zor.
Evet.
Ama bir mücadele ediyorsunuz ve ligi üçüncü tamamlamak yani tamamlıyoruz. Ama hakkımızı alamıyoruz. Hakkımızı söyleyemiyoruz. Yani hangi kapıyı çalıyorsak o kapı kapanıyor.
Evet.
Şimdi biz bir amatör takım olarak hangi kapıyı çalmamız gerekiyor? Hangi kapıya gitmemiz gerekiyor? Derdimizi kime anlatacağız? Yani ASKF Başkanı'na mı anlatacağız? Serkan Bayhan Müdürümüze mi anlatacağız? Ya da İstanbul'a mı ulaşacağız?
Evet.
Ne konuşacağız? Tahkim Kurulu'na itiraz ettik. Tahkim Kurulu verdiği cevapta Tahkim Kurulu'nun ikinci maddesine göre daha önce böyle bir karar verilemediğinde dolayı değerlendirme dışı bırakılmıştır. Biz ve pasok. Bize bu şekilde cevap yazdılar.
Evet.
Tamam olabilir. Değerlendirme dışı yapabilirsiniz ama ortada bir hak var. Bu hakkı kim verecek?
Evet. Yani sonuç olarak üçüncü olarak bu hakkın içinde olduğunuzu ve bu hakkın size verilmesi gerektiğini belirtiyorsunuz.
Evet.
Erkut Bey, siz İstanbul ve federasyonla bir görüşme yaptınız mı bu anlamda veya şey üzerinden, bürokrasi üzerinden?
Tabii bu anlamda ilçede, tabii ilçemizdeki sağ olsun ilçe kaymakamımıza,